Araca doğru yaklaşıyoruz. Hedefimiz ön tekeri ile arka tekerini eşitlemek. Biraz daha öne gelir misin? Park alanına uzak kalmıyoruz.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi benim park alanıma uzak kalırsam, yani yandaki araca uzak kalırsam park yapmam çok zor olacak. Aracım dışarıda kalacak. Şimdi ne görüyoruz? Bir aynaya bakalım. Güzel değil mi? Artık arka tekeriyle onun ön tekeri neredeyse eşit konumda. R'ye. Geri vitesimi aldım. Hangi yöne gireceğim? Sağ. Tam sağ manevramı çevirdim. Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Sol aynama döndüm. Arkadaki aracın bütünü. Fazlalık istemiyorum. Bütününü görene kadar geri gelmeni istiyorum. Bütününü gördün mü?
Gördüm.
Süper. Şimdi direksiyon düzeltiyoruz. Peki neden? Ben burada direksiyonumu düzeltmesem, tam sol manevra vermeye çalışsam, hangi manevrayı verirsem vereyim yanlış bir hareket olacak. Düzeltiyorum ki bu araca çarpmayayım ve arkadaki alanımı değerlendireyim diye. Şimdi frenimi bıraktım. Sağa doğru yönlendin. Evet, freni bırakıyorsun. Miniş miniş geliyorsun. Arka tampon gelsin, biraz daha yaklaşsın. Biraz daha var. İşte bu kadar. Bak, üçgenin hazır, gördün mü?
Hı hı.
Fark ettin mi?
Hı hı.
Ön kapı koluna bak. Arkadaki kaldırıma değmiş gibi bir görüntü aldık mı? Aldık.
Evet.
Şimdi burnu sağ almak istiyorsam tam tersi yöne manevra vermem lazım. Tam sol. Şimdi aynaya döndüm.
Tamam.
Freni bırakıyorum. Küçük hareketlerle aracımı buraya alırken aradaki boşluğu takip ediyorum. Aradaki boşluk düz oldu.
Oldu.
Burnu karşıya paralel oldu. Parkım bitti.